Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine en komik dizayn hatalarına bakacağız. Bu videoyu çekerken sanki böyle komik videolar izliyormuşum gibime geliyor. Çünkü gerçekten o kadar saçma hatalar var ki tek yapabildiğim şey bakıp gülmek. Yani aralarında kabul edilebilir hatalar var ama bazı hatalar var ki gerçekten yani bunu nasıl düşünemedin aklım almıyor ya. Bu arada Twitch'te yaptığım canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Gerçekten çok eğleniyoruz. Hatta bugün bu videoyu yayınladıktan sonra saat 8.30'da yayında olacağız. Yayına katılabilmek için yapmanız gereken tek şey videonun açıklama kısmındaki Twitch linkine basmak. Tabii ki bir de her zaman söylediğim gibi eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunlardan daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olun ve bildirim zilini açın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve serice şıklamadı. Videoya geçiyoruz. Evet, bugünün ilk dizayn hatası gerçekten bir insanın gözünden böyle bir şey nasıl kaçabilir? Aklım almıyor ya. Gördüğünüz gibi klozete kapı takılıyor <laughs> ve kapı kapanmıyor. Ama buna efsane bir çözüm bulmuşlar. Kapıyı ortadan kesmişler, katlanır kapı yapmışlar. Yani bugüne kadar çektiğim dizayn hataları videosunda en iyi çözüm buydu. Bunun nasıl olabileceği hakkında gerçekten <laughs> hiçbir fikrim yok. Arabalar normalde kontak anahtarıyla çalışır. Bu araba düğmeyle <laughs> çalışıyor ama evdeki bildiğiniz ışık düğmesini bağlamışlar. Yani bu nasıl bir dizayn? Bu hata mı değil mi? Onu da tam <laughs> anlayamadım ama düşünsenize yani ışık açar gibi arabayı çalıştırıyorsunuz. Buna çok fazla dizayn hatası diyemeyiz. Buna biraz <laughs> IQ'suzluk diyebiliriz. Her videoda diyorum iyi ki üstü açık arabamız yok. Gördüğünüz gibi üstü açık arabası olanlar yağmurda rahat rahat gezemiyor. İyi ki yok yani. Yoksa alamayacağımızdan değil yani. Bak gezemiyorlar. Tamam, döner kapıdan giriş yok. Evet, bu kapıdan da giriş yok. Orada diyor ki onu kullan, orada <laughs> diyor onu kullan. O diyor ki normal kapıyı kullan, o diyor ki döner kapıyı kullan. <laughs> Lan biz nereden gireceğiz o zaman buraya? Şimdi burada bir dizayn hatası var mı? Ben bunu size sormak istiyorum. Gördüğünüz gibi mayoyu suya batırdığı zaman rengi çıkıyor. Bu mayo denizde giyilsin diye yapılmış. Denizde giyince bunun rengi çıkacaksa neye yaradı? Yani bir dizayn hatası var, evet. Bence var yani. Sanırım bu evde ilginç hatalar varmış. Evet. <laughs> İlginç hatalar var da ilginç de çözümleri var yani. Kapıdan geçmiyorsa, yani kapı kapanmıyorsa kapıyı kesersin, olur biter. Ama sen tuvaletteyken o delikten de birileri bakabilir. Bu bariyer sanırım boş vermiş. <laughs> Yani hayatımda ilk defa sinirli bir bariyer <laughs> görüyorum. Bir o tarafa bir bu tarafa boş vermiş yani, böyle bir yere kadar geliyor, ondan sonra geçiyorsan geç, geçmiyorsan git artık. Şu an gördüğüm şey benim gerçekten canımı çok yaktı. Bu bir dizayn hatası sonucunda makinada benzinin litresi 29 kuruş olarak görünmüş. Ve herkes benzin doldurmuş.
Abi burada benzinin litresi 7 lira mı? <laughs> Kaç lira? Orada 29 kuruş. Ya keşke burada da öyle bir dizayn hatası olsa ya. Aa, ben bunları internette görmüştüm. Böyle kahvenizin üzerine şekil, desen, isim falan yazabiliyorsunuz. Evet. <laughs> Yazamıyormuşsunuz. <laughs> İyi ki de görüp almamışım. Siz de görürseniz inanmayın böyle şeylere. Olmuyormuş demek ki. Bu da unicorn şeklinde bir mum tutucu. Gördüğünüz gibi kafasına böyle mumu koydunuz. Bakalım nasıl bir dizayn hatası var. Sanırım gözlerinden akacak. Evet, geliyor. Mum yanıyor. Abi kesin korkunç bir görüntü çıkacak ya ortaya. <laughs> Yani çok kötü olmadı mı şimdi? Gözlerinden aktı. Hani ağlamış gibi oldu. Abicim o gözleri niye açık bıraktınız? Yani bunu düşünemediniz mi oradan eriyip akacağını? Hiç mi düşünemediniz? Şu videoyu seyrederken sinirleri bozulan bir tek ben miyim? Onu düşünüyorum şu an. Gördüğünüz gibi kağıt havlu uzatan şeye elinizi uzattığınız zaman kağıt havlu musluğa doğru çıkıyor. Musluk da bunu hareket olarak <laughs> algılayıp su dökmeye başlıyor. Ve kağıt havlu ıslanıyor. Abicim yani onun orada ne işi var ya? Hani tamam bunu düşünememiş olabilirsin. <laughs> Ama bunu artık gördüğün zaman çıkar yerini değiştir. Bunu izlerken de şu an aşırı derecede darlandım. Bir pencereyi açıyorsunuz ona takılıyor. Ondan sonra <laughs> diğerini açıyorsunuz ona takılıyor. Lan madem açamayacağım niye pencere var burada ya? Hani bu nasıl bir hata? Koskoca ev yaptınız bunu mu düşünemediniz ya? <laughs> Neyse artık çıkma abi sen de yani evde kal. Bak korona bitmiyor işte, evde kal. <laughs> Şuna benzer bir şeyi geçen videoda da görmüştük zaten. Kapıyı kilitlediğinizi zannediyorsunuz ama kapıyı <laughs> kaydırınca açılıyor. Yani bunu yapan usta kesin kör oldu. Bu bir dolap magneti. Buzdolabına yapıştırabileceğiniz magnetlerden. Aynı şekilde olanları bizde var. Abi yan duruyor ya, o kadar <laughs> sinirlerim bozuluyor ki. Yani niye yan duruyor lan bu? Hani onu ayarlayamadınız mı? Şu makinenin birebir aynısından ben de kola almıştım. Başıma benim de bu gelmişti. Hani o kadar hızlı hareket ediyor ki kola çalkalanıyor. Abicim kolanın hani yavaş yavaş gelmesi <laughs> gerekmiyor mu? Hani çalkalanmaması için. Evet galiba yolun ortasında direk var. <laughs> Bu bir facia. Yani bu nasıl bir hata? Bu bildiğiniz adam öldürmeye teşebbüs ya. Hani bunu yapan belediye, o asfaltı döken çalışanlar hangi kafayla yaptınız bunu? <laughs> Bence bu videonun en komik <laughs> dizayn hatası şu an bu olabilir. Yani bu nasıl bir kapak tasarımı? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Böyle bir surat falan. Bunu niye hiç düşünemediniz mi böyle bir şey olacağını? Biz niye her videoda böyle bir tuvalet kapısı faciası görüyoruz? Yani şu tuvaletlerin kapısını normal yapın bitsin ya. Bu nedir şimdi? Hani bu nasıl bir tuvalet kapısı? O üstü niye boş onun? <laughs> Yani şimdi oradan geçen adam gelip bakacak tuvalet yaparken. Bence bu bankı oraya koyan belediye halkının serinlemesini istemiş. Yani <laughs> sıcak yaz günlerinde böyle alttan fışkiye çıkacak, serinleyeceksiniz.
Yani abicim fışkiyenin üstünde bankın ne işi var ya? Şu reklam panosunu tasarlayan o dizayncı, o tasarımcıya kesinlikle ödül vermek gerekiyor. Gördüğünüz gibi McDonald's 50 metre deyip işaret gösteriyor. Ama döndüğü için hangi tarafa 50 metre? O tarafa mı 50 metre? Bura mı? Bura mı? Hangi taraf lan? Artık bu videoda ben bir kapı terörü görmek <laughs> istemiyorum ya. Artık yeter ya. Bu bir spor salonunun soyunma odasının kapısı. Ama abicim hani soyunma odası ya. Hani görünmemesi gerekmiyor mu bunun? Neden cam kapı koydunuz? Yani neye yaradı? O zaman adam gelsin ağırlıkların ortasında üstünü değiştirsin. Yani oraya girmesine ne gerek var? Bu bence bir hata değil. Bu bildiğiniz tuzak. Yani o görseli oraya <laughs> çizenler kesinlikle tuzak olarak yapmışlar. İlk bakışta zannediyorsunuz ki sağ taraf erkek tuvaleti, sol taraf kadınlar tuvaleti. Çünkü hani resimlere baktığınız zaman öyle. Ama aslında tam tersi. Abicim niye böyle bir şey yaptınız? Yani tabelaları tuvaletleri değiştirseydiniz. Sağa bakınca benim yani şu an sağa gidesim geliyor. Sanırım bu evi yapan mimar da okulunu online derslerle bitirmiş. Bu tuvaletlerde böyle havalandırma için menfez denen bir şey olur bilirsiniz. Hani onu açarsın, havalanır, geri kapatırsın falan. Burada cam yok. <laughs> Hani menfez var ama cam yok. Yani bu nasıl hava alacak? O madem orada boşluk yok, onu niye oraya yapıştırdınız yani? Boşluk açsaydınız da öyle yapıştırsaydınız ya. Evet abicim, kapıyı kapat. Oh, kilidi de tak, rahat rahat uyu. Tabi uyuyabilirsen. <laughs> Ya niye böyle hatalar var ya? O kilitleri neden kayan kapılara takıyorsunuz? Olmuyor demek ki. Bu gördüğünüz Walking Dead karakterli çoraplar. <laughs> Ama <laughs> çorabı giydiğiniz zaman böyle bir şey oluyor. Yani bu nasıl bir tasarım hatası? Bunu hiç düşünemediniz mi? Bu ne ya? <laughs> Adamın tipe baksana. <laughs> Sanırım bunun tasarımcısının biraz kafası karışmış. Şimdi markanın ismi Lemons, yani limonlar. Görselde de limon var ama altına baktığınız zaman orange juice yazıyor. Yani portakal suyu. Abi o zaman limonları niye koydunuz? Ayıptır sorması, <laughs> söyleyebilir misiniz? Limonların ne alakası var orada? Şu an gerçekten bunu aklım almıyor ya. Hani portakal suyu şeyin üstüne neden limon koydunuz? Birileri tuvaletinin duvarını böyle kendine göre dizayn etmek, boyamak istemiş. Böyle fırça darbeleri yapmış bırakmış. Ama şu fotoğrafa ilk baktığınızda aklınıza ne geliyor? Yani birisi kakasını duvara <laughs> sürmüş gibi görünmüyor mu ya? Gerçekten hayatımda gördüğüm en iğrenç boyama yani. Bu bence dizayn hatası değil, bu bildiğiniz dolandırıcılık için yapmışlar. Hani oyunu kazanamayın diye. Bu jetonla oynanan bir oyun ama gördüğünüz gibi topu hiçbir deliğe sokamıyorsunuz. Yani top orada kalmış. Ama bence dediğim gibi bunda bir çakallık var. Bence videomuza bu fotoğrafla son vermemiz gerekiyor. Çünkü bu fotoğrafı görünce tadım kaçtı ya. <laughs> Bu nasıl Pikachu? Pikachu obezite olmuş. 1000 kilo olmuş ya Pikachu. Ayrıca korona başladığından beri biz de evde böyle olduk yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine birbirinden komik dizayn hatalarına baktık. Ben bir haftalık gülme dozumu aldım. Yani bir hafta gülmesem de olur.
Ben her zamanki gibi videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.